Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar ben de iyiyim. Bugün sukulent bakımlarıyla karşınızdayım. Sukulentlerime nasıl bir bakım yapıyorum, nerede duruyor onlardan bahsedeceğim. Ve de nasıl aralıklarla su veriyorum. Onları da değinip geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle şöyle ben yumurta kabuklarını hiç ziyan etmiyorum, biriktiriyorum. Sukulent topraklarıma bolca karıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sukulent topraklarım böyle yumurta kabuklarıyla dolu ve sukulentlerimin gelişimleri çok güzel. Hepsi şu an çiçeklenmeye durmuş. Şöyle rengarenkler. Nerede durduğuna gelince de arkadaşlar güneş alan bir yerde duruyor. Açık alanda duruyor. Sukulent yetiştiren arkadaşlar bilir ki sukulentler hem soğuk havayı seviyor hem de bolca güneşi seviyor arkadaşlar. Yani bunlar içeride odalarımızda yetiştireceğimiz çiçekler değil. Bahçemizde, balkonumuzda yetiştireceğimiz çiçekler. Sulamasına gelince de kış aylarında olduğumuz için çok su vermiyorum arkadaşlar. Yağmur yağdığı zaman zaten suluyor. Eğer ki uzun sürede yağmur yağmamışsa toprağını kontrol ederek suyunu da yapıyorum. Böylelikle de çiçeklerim kendilerini güzel güzel gelişime veriyorlar. Hemen geçiyorum diğer sukulentlerime. Onlar da çok güzel. Onlara da birlikte göz atalım. Şöyle burada var aranjman olarak bu saksının içerisinde. Şöyle aralarında tesbih çiçekleri de var. Bebek sukulentlerim de var. Böyle kaktüsler de var saksının içerisinde arkadaşlar. Şöyle kocaman kocaman sukulentlerimiz yan yana dizilmiş. Çok güzel bir aranjman halinde buradalar. Şurada da yine şeylerim var, kaktüslerim var. Onların da bebekleri var arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir sürü doğmuş. Ben de yeni gördüm onları. Şöyle aralarında da güzel güzel kalonşolarım var. Renkleri ebrulu. Burada da para çiçeğimiz var. Para çiçeği de ben bir tane odamda yetiştiriyorum içeride. Salon çiçeklerimin arasında. Ama buradaki gibi böyle güzel değil arkadaşlar. Bunlar da açık havayı seven çiçekler.
Burada da küçük saksının içerisinde yetiştirmiş olduklarım var. Şöyle. Karışık bunlar da. Her türden var. Bunlar da çiçek açmaya durmuşlar. Bu kaktüslerim sukulent, hem sukulent hem de dikensiz kaktüs olarak geçiyor arkadaşlar bunlar da. Son olarak bu açıdan şöyle sizlere bir görüntü alıp videomu bitiriyorum arkadaşlar. Bugünkü videom kısacık bir sukulent videosuydu. Umarım hepinizin hoşuna gider. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.